Evet arkadaşlar merhaba, sizlerle yine bir ava doğru yolculuktayız. Ee, bugün e, bir Mayıs Pazartesi, e, biliyorsunuz tatil. Biz de bu fırsatı değerlendirdik. Şimdi Sakarya Salmanlı Göleti'ne turna avına gidiyoruz. Evet, meramıza geldik. Ee, güzel şeyler yapmayı planlıyoruz bakalım. Şuradan atacağız. Tam bu e, içeri koy gibi olan kısmına. Kıyıya paralel deneler diyeceğiz. Bakalım. Ee, her şey burada. Baba, alacak mıyız?
Şaka mısın sen?
<laughs> Çok güzel arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, mutlaka gelin Salmanlı.
Ha bunu giy.
Evet. Birazdan kayda devam edeceğim. Aldı. Gitmesin, gitmesin, gitmesin. Git.
Gitti.
Hadi be.
<laughs> Gitti. Gitti.
Hadi be.
Çok iyiydi ama ya.
Vallahi mı?
<laughs> Çok iyiydi.
Ya benim elimden aldı, oltayı balığı aldı ya. Az önce şamandıra indi zaten.
Çok iyiydi.
Ver ben açacağım ya. Allah Allah. Ben kepçe getireceğim. Açsana abi arabayı.
Ya boş ver kepçeyi, boş ver, boş ver.
Kaldıramıyorsun ama kenara.
Kaldıramıyorsun değil zaten, ufak da limit altıydı zaten.
Olsun.
otuz beş santim ancaydı.
otuz otuz beş santim.
Güzeldi ama tam yakında vurdu. Çok çok yakında vurdu. Yani tam şurada.
Zaten şey benim gözümün önünde attı diye az önce sattığımı ama ama yapışmadı.
Evet.
Aldı elimden balık aldı.
Bu sahte güzel iş yapıyor. Elimizi alıp salsaydık daha iyiydi. Elimizi alamadık.
Aynen, ne güzel salacaktık.
Ya belki üst, müdahale etseydim suya muya girerdim ama gerek yok.
Tutardın onu da sen, sen öyle şeylere gelmiyorsun. <laughs>
<laughs> Şimdi bak atıyorum, şimdi alacağım. Bak.
İnşallah.
Aa, iyi yer atamadım. Bir dakika bunu çekeyim.
Arkadaşlar deminden beri burada balık zıplıyor. Balık şaputları var.
Şamandırayı çok kötü batırdı az önce.
Ben gördüm, babam görmedi ama manyak batırdı yani.
Evet.
Balık var üzerinde, ölü balık.
Ben tasmayı vurdum ama geç kaldım.
Geç kaldın.
Aynen öyle. Oo, baksana aksiyona. Bak şimdi.
Bak yine orada zıplıyor balıklar. Atlıyor. Turna peşinde şu an burada balıkların.
Burada yalnız farkındaysan Kutluhan, yani boyutlar geçen sene de aynı.
Geçen sene zaten baraj eski bir baraj değil o yüzden ya. Yani çok büyük boyda yok.
Evet.
Güzel yere attı. <laughs> Bak yine bak bak önünde önünde şey yapıyor.
Atlıyor bak balıklar. Evet.
Kovalıyor ya yakında.
Bak balıklar atlıyor.
Aldın mı?
Evet.
Evet evet videoda aldı. Çok iyi. Çok iyi.
Evet, çok güzel.
Çok iyi. Hadi al hadi.
Geliyor.
Çok iyi. Kenara kenara yavaşça yavaşça. Şey yapma.
Komple yutmuş.
Yavaşça yavaşça. Al. Al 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 al.
Hoppa.
Helal. İşte bu baba, işte bu. İşte beklediğim buydu senden.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar.
Evet.
İki tane kaçır.
Bravo. <laughs>
Üçüncüyü aldık. Limit altı.
Salacağız tabii.
Ee, tabii ki salacağız.
Zaten ben geçen de aynen bu boyda aldım burada. Aynı.
İşte aşağı yukarı otuz otuz beş santim civarında falan.
Of, çok çok yutmuş, çok kötü yutmuş.
Evet, bunun kaçma şansı yokmuş zaten. Ama gördün nasıl kapmış, görüyor musun?
Hadi hemen çıkaralım arkadaşlar. Salarken çekeceğim.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Salmanlı Barajı'nda, e, Sakarya Salmanlı Göleti'nde e, babam az önce güzel bir turna aldı.
Haydi bak.
Yavru, minik bir turna. Biraz yutmuş ama e, küçük bir operasyonla çıkardık.
Uğraştırdı biraz ama çıkardık.
Aynen iade edeceğiz. Kanama falan olmadı. Şu an sağlıklı gayet. Salacağız bakalım. Oltayı eline verdim. Aldı benden, sonra da balık aldı.
<laughs> Hadi sıra sende şimdi inşallah.
Salıyorum. <laughs> İnşallah. Bir tane şamandıramız var yanında, yemli.
Şamandıra yokmuş falan. <laughs>
Hadi dostum inşallah bir büyü de gel.
Geleceğe dair bir umut.
Hoppa. Tosun hadi.
Hop gitti.
Gitti.
Görüşmek üzere.
Rastgele. Evet Kutluhan tam videoya geçerken bir tane daha bebeğimiz geldi.
Bebek. Bebek. <laughs> Gel bakayım. Öperim ben bunu ya. Biraz kanadı ama. Kendi kurtuldu ayrıca.
Evet tam kıyıda tam kıyıda kaçarken.
Alayım hemen ben. Hiç aralıksız.
Evet evet hiç vakit kaybetmeden.
Bebiş hadi git bakayım. Büyü de gel. Abilerine ablalarına haber ver.
Hop.
Haydi.
Oo, jet hızıyla. Oh, gördün balıklar kaçtı önden de. <laughs>
Gördün mü balıklar ya?
Hadi Kutluhan rastgele.
Eyvallah. Sen bence atçıya başla. <laughs> Aldı. Aldı babam aldı babam aldı babam aldı.
Geldi. Geliyor geliyor geliyor. Ufak.
Al kenara. Minik bebek yine.
Evet küçük.
Hoppa.
Evet.
Çok iyi.
Evet bu dördüncü turnamız.
Ka Kıyıya aldığımız üç oldu.
Kıyıya aldığımız üç, bir tane kıyıda kaçırdık.
Bir tane kaçırdık aynen.
Dördüncü turnamız. Hadi bakalım bunu da.
Bebek. Şu su üstündeki ne ya?
Bebeği de yine sen sal.
Yılan mı o?
Yılan. Ha, yılan bak.
Neyse. Gel hemen çıkar baba.
Hop hop tut hemen salalım.
Hemen videodayken salayım ben. Zaten ucundan tutmuş, çok şey değil.
Hemen salalım.
Ha.
İki taraftan.
Balıklar yine kaçıyor, bir şey yine geldi buraya.
Bırak bakayım şunu. Hadi oğlum.
Onu da çıkar.
Evet.
Tamam.
Ver. Ben şey yapayım, çekeyim seni.
Haydi.
Evet. Rastgele.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, eee, Sakarya Salmanlı Göleti'ndeki avımızı sona erdiriyoruz. Hava karardı zaten baya. Eee, bugünün sonucu e, dört tane bebek turna. E, bir tanesini babam kıyıda düşürdü. Diğerlerini başarılı bir şekilde saldık. Salımını yaptık. Gayet zevkli geçti. E, aşağı yukarı iki saat boyunca avlandık. E, güzeldi. Yani istersen ben e, eğlendim. İlk başta e, biraz burada denedik, açacak yaptık. Fakat sonuç alamadık. Sonra yemli attık o tarafta. Burada ölü balık bulup. Yemliye çok sert bir şey vurdu orada. Sonra direkt zaten atçak'a geçtik ve balık almaya başladık. E, videoda gördünüz zaten. E, buradan Akif abiye tekrardan sesleniyorum. Ütük Göleti'nde babam sahteyle atacağım, yani alacağım demişti. Atıp alacağım demişti. Burada da aynı şekilde videoda gördünüz. Alacağım dedi, yine aldı. <laughs> E, düşürdü turnayı, sonra bir daha aldı. E, güzeldi yani. E, evet. Bir sonraki avımızda görüşmek üzere.
Herkese rast gelsin.
Evet, şunları da bir an önce toplayalım. Bayağı bir dağıtmışız. Takımlar.
Bugün e, beyaz e, sahte iş yaptı. Beyaz sahte. Minik,
Özellikle beyaz sahte iş yaptı, evet.
minik beyaz sahte iş yaptı. Sabah inşallah bir daha gelmeyi düşünüyoruz bakalım.
Hadi bakalım rastgele.
Eyvallah.
Herkese selamlar.